Evet, selamlar dostum.
Arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Hayır. Ne dedim? Burak Minecraft'ta mı dedin?
Oğlum şurada tarla var lan.
Evet abi, ağzımdan o çıktı.
Hayır.
Ağzımdan o çıktı.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Erdemli Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ne oluyor oğlum? <laughs>
Ay, bence güzel oldu. Aynısı oldu hatta. Evet sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi agalarla Minecraft serisine başlıyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Bugün sizlerle beraber şöyle karşınızda agalarla oturuyoruz. Agamın biri şu an beni zorluyor. Merhaba aga.
Hadi oğlum.
Diğer agalar nerede ya? Aha mavi.
Ben buradayım.
Aa, vur, vurma lan. <laughs>
Oğlum sen hayırdır lan?
Konuşma lan. Yapma yapma, öleceğim öleceğim öleceğim, yapma ölme.
Vurma lan. Neyse. Evet arkadaşlar, bu serimiz e, uzun halleriyle, yayın tekrarlarıyla Murat Erdemli kanalında olacak.
Ego.
Oyunu biraz Human Falfala'da çeviriyorlar.
Ustam bana bir sarı kola.
Ben de farkındayım ama e, yanlış anlamayın.
Yemek var mı yemek ya?
Neyse. Uzun halleri Murat Erdemli kanalında, kanalında olacak. Kısa halleri burada olacak. E, gördüğünüz gibi kanalımızda kısa hallerini de çekeceğiz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, beraber oynayacağız. Tatlı tatlı.
Nereye gidiyoruz?
Nasılsınız, iyi misiniz bakayım. Öncelikle.
İyi abi.
Burası Erdemli'nin tapulu malı kanka. O yüzden çok elleme. Gel biz yerimize gidelim.
Aynen kardeşim. Burası benim böyle büyük Çekmeköy arazim.
Bir şey soracağım.
Ha.
Keep inventory açacağız mı Ego?
Hayır, hayır.
Hayır hayır hayır.
Yani evet.
Ben biraz önce öldüm. Gördüğünüz gibi üstüm bomboş.
Ben de öldüm. Fero, lava düştüm. Lava düştüm tamam mı? altı tane diamond'la. Ama lavdan son anda kurtuldum.
<laughs>
Altıma taş yaptım. Bak son anda lavdayım ha. Son anda kurtuldum. Kendime taş. Fero bize biraz yemek lazım ya balım.
Tamam bekle. Ben şey yapmam lazım. Nereye iniyorsun?
Ben yatağa yatıyorum ben.
Gel.
Sabah olsun.
Bak burada şeyimiz falan var.
Oh.
Diamond'lar falan var burada.
Benim yanımda bir yatak daha var.
Yatak var mı yatak?
Gelin yatın abi. Benim yanımda bir yatak daha var.
Aa, Fero koş, Fero koş. Fero koş, başka yatağımız yok.
Fero başladığımız yere gel.
Abi neredesin ki sen?
Başladığımız yere.
Er, Erdem'in yanına.
Dur bakayım.
Başladığımız yere gel.
Benim maden inmeden önce şu şeyi koymam lazım Ego ya.
Sen başladığımız yere gel de uyuyalım.
Ben yemek arayacağım.
Yoksa yatamayacağız.
Abi başladığımız yeri ben bulamıyorum şu an. Bir dakika.
Ben seni göremiyorum buradan.
Başım döndü.
Başım <laughs> döndü diyor adam ya. Servetçi hoş geldin canım benim. Adam bir oynamadan oynamayı.
Servet.
Abi bas giveaways diamonds.
Ha buldum lan galiba.
Ustam sarı kola.
Okey.
Şantiyeye sarı kola acil.
<laughs> Siyah siyah olmasın bu.
Abi koy koy abi, yerine koy abi.
Yanında değil ki. Burada. Koş.
Sarı kola.
Sarı, sarı kola.
Orada mı? Sen burada kendine medeniyet mi yapıyorsun abi?
Ananı götü. Aa oğlum
Medeniyet.
Ne diyorsun?
geldi zombi be.
Ayıp.
Abi siktir et bak, bir tane vuracaksın kaçacaksın. <laughs>
Nasıl uyuyacak oğlum yatağın dibinde istiyoruz onu.
Dur dur dur.
Yatağın dibinde değil oğlum, yatak yok.
Efendim canım.
Nasıl yatak yok? Abi böyle mi oynayacağız?
Bu tarla ne?
Erdemli işte.
<chuckles>
<laughs>
Abi gel uyu gel gel abi.
Geliyorum lan geliyorum.
Erdemli tarzı tarzı bu.
Koş, koşamıyorum koşamıyorum. Allah seni kahretmesin, zombi geldi ya.
Amına koyayım öleceğim.
Ya oğlum senin yapacağın. Vur lan vur.
Öleceğim öleceğim öleceğim.
Ben de öleceğim, vur.
Nokta iyiyim.
Bunlar boğuluyor mu lan suda?
Zırhsız
Abi arkanda.
Oğlum. Lan uy, vur lan vur. Vur şuna vur.
tuvalet iyiyim.
Vur yat lan yat.
Mu iyiyim.
Amına koyayım yat.
<laughs> Ne
Nerede?
Bu çocuğu siktir lan.
yazıyorsun oğlum sen?
Nerede?
<laughs>
<laughs> Lan yatamıyorum. Aa yattım. Gel lan gel. Gel gel Fero gel. Gel yavrum gel. Uf gel yanıma yat yavrum.
Batan iyiyim.
Mustuvem. Sabah oluyor mu?
Yok olmuyor.
Yok.
Emir yatmadı galiba.
A! Öldüm ki o zaman ben.
Emir'i mi bekliyoruz?
Emir.
Emir?
Böyle mi oynayacağız?
Oğlum, ne yatacağım oğlum?
Böyle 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 mi yapacağız Emir?
Yatsana oğlum. Emir uyumayacağım mı abim?
Yatayım dur.
Yatayım dur. La biz burada beş dakikada götümüzü yırtıyoruz.
Yatayım dur.
Yat.
Usta ben evi kaybettim.
Ego yat ego.
<laughs> Adam şantiyeyi kaybetti. Böyle olmaz ki.
Abi çıldıracağım abi çıldıracağım. Denize atıyorum ben kendimi. Ya ne koydum o? Ya ne koydum o?
Abi bana vurma da ölüyorum ha.
Emir böyle mi oynayacağız?
Dur dur geldim.
Ay, İskeleton geldi.
Böyle mi yapacağız Emir? Böyle mi yapıyoruz biz oyunda?
İskeleton. Ölüyorum. İskeleton. Emir orası benim yatağım. Geri zekalı. Şimdi ben yatamayacağım.
<laughs> Abi çok iyi ya. Ya başladığımız anda böyle şeyler yaşamak.
Yatak sayısını ek- eksik yapmışsam bana ne?
Sesini eksik yapmadım. Fero geldi bot.
Ne yapayım?
<laughs> Bir de ne yapayım başladı ya.
E, gerizekalılar kalkın boşu boşuna yatacağınıza.
Yatak mı yok? Evet abi.
Yatak yok.
Buk. Buk.
Kalk la kalk.
Ya bir şey diyeceğim.
Ben...
Cidden videoyu başlatmadan önce desem ki şunları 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 yapın desem yapamayız.
Ö.
Gerçekten yapamayız. Ee?
Hı.
Ö.
Ya bir de
Tabii.
Kalksana la mal.
Evet yaptık abi.
Niye yatıyorsun?
Gördüğünüz gibi bu gece bize uyku yok. Siz de bizlerle beraber <laughs> lütfen yayına ortak olmayı, gelip izlemeyi unutmayın.
Hı.
Çok güzel bir Minecraft oynayacağız sizlerle beraber. <laughs> Uzun video
Bir buçuk canım var, yemeğim yok. Üç ye aha. <chuckles>
Uzun videolar diğer kanalda dediğim gibi hepinizi çok seviyorum.
Gerizekalı.
Hoşça kalın.
Abi öldüm ya.
Dur ben de bir kendimi öldüreceğim.